Bir varmış bir yokmuş.
Beni dinleyin. Onuruma derhal yeni bir şey inşa edilmesini istiyorum sizden. Ha?
Oo, burası da neresi? Herhalde yolumu kaybettim. Tatilim biraz sorunlu başladı. Ah, hiç zahmet etmeyin saygıdeğer kraliçe Nefertiti. Burada yokmuşum gibi davranın. Hazır buradayken Pierre'e kartpostal yazayım, sevdiğim bir arkadaşım. Aa, yazacak bir şeyiniz var mı acaba lütfen? Hı?
Aa, ay, ay.
Ya, o zamanlar insanlar papirüs üzerine işaretler çizmek için mürekkep ve kamış uç kullanırdı.
Lütfen kızmayın. Affınıza sığınıyorum ey tüylere bulanmış asil yaşlı adam, lütfen.
Yaşlı değilim, sadece sakalım çok uzun. Neyse boş ver.
Hı?
Kalemi başka yerde bulurum artık. Ah, şimdi çok eskiye geldim. O zamanlar parşömenler hayvandan yapılırdı. Üzerine mürekkebe batırılmış kas tüyüyle yazılırdı. Oh.
Hey, git tüyünü başka yere batır kardeş Krusty.
Hı?
Parşömenimi lekeleyeceksin sonra.
Tüm mürekkebi sen sıçratıyorsun kardeşim. Bu bu ha.
Aman yine mi? Oh, ne gün ama. Burası da tükenmez kalem bulmak için doğru yer değil.
Ne dedin?
Ne dedi?
Tükenmez kalem mürekkebi damlatmadan ya da leke yapmadan yazmaya yarayan bir alettir. Şimdi size iyi günler.
Leke yapmıyormuş.
Leke yapmıyormuş. Bu yaşlı adamdan şu kalemi hemen almamız gerekiyor.
on dokuzuncu yüzyılda okullarda metal uçlar kullanılmaya başladı ama hala mürekkebe batırmak gerekiyordu. Peter, söylesene dostum, kalemini bana verir misin? Bir şey yazacağım da.
Sessizlik sizi küçük afacanlar. Hemen köşeye geç bakayım. Bir daha konuştuğunu görmeyeyim.
Hmm, affedersiniz ama sanırım düşündüğünüzden biraz daha yaşlıyım.
<laughs> Yaşlı adam ceza aldı. Ha? Şu tüyleri görüyor musun?
Bu sana yakışır bir leke kardeş Minus. Bu kesinlikle yaşlı adamın bahsettiği tükenmez şey değil.
Evet, doğru söylüyor. Tükenmez kalemin icadı için hala uzun bir yol var.
Bay Maestro, lütfen oturun.
Teşekkür ederim. Siz New Yorklu sigorta satıcısı ve aynı zamanda da bu...
Dolma kalemin mucidi Louis Waterman. Büyük buluş. Ucunu mürekkep şişesine batırmaya hiç gerek yok. Kalemin içinde mürekkep haznesi var. Kapağını kapatıp istediğin yere götürebilirsin. Bu sigorta poliçesini imzalayın. Hiç pişman olmayacaksınız. <laughs>
Hmm. Ha, belki leke yok ama hala damla var. Mürekkep çabuk kurumuyor.
Benim adım John Jacob Lott. Bu hurdayı hemen unutun.
Aa!
Bu dolma kalem benim yeni icadımla asla yarışamaz ve işte karşınızda tükenmez kalem. Bu kalemde damla yok, mürekkep anında kurur.
İşte bu daha iyi. Hmm, yani e, e, tam olarak değil aslında.
Evet, kabul. Çünkü mürekkep fazla hızlı kuruyor ve bilyeyi tıkıyor. Deri üzerinde daha iyi yazıyor, gördün mü?
Koltuğum! Senin icadınla adam sözleşmeyi bile imzalayamıyor. Oysa benim dolma kalemimle hemen imzalardı. Saygısız!
Ben mi? Saygısız mı? Senin kalemin ne işe yarıyor ki?
En azından benimki kağıtta işe yarıyor.
Hile yapıyorsun.
Sen hile yapıyorsun.
Beyler ben gidiyorum. Sadece bir kartpostal yazacaktım. Şimdi Macaristan'dayım. Bir gazetenin ofisindeyim. Daha doğrusu genel yayın yönetmeninin odasındayım. Lazio Joseph Biro.
Merhaba maestro, fark ettiniz mi? Dolma kalemlerdeki mürekkep gazetelerde kullanılan baskı mürekkebinden çok daha yavaş kurur. Bu da bana bir fikir verdi.
Ee?
Kimyager olan kardeşim Giorgi'yi çağıracağım.
Hayır Lazlo, baskı mürekkebini dolma kaleme koyarsan olmaz. Hayır, çok yoğun uca ulaşamaz.
Hmm. Oo, tabii ya. Temel fikir işte bu. Serbestçe dönen bir bilye. Mürekkebi emip daha sonra da kağıda aktaracak. Ne dersiniz?
Tebrik ederim. Bu sefer tükenmez kalemin tam anlamıyla nokta atışı olacak. yirminci yüzyılda Arjantin'e kaçtıktan sonra Biro kardeşler icatlarını Brom markası altında ticarileştirdi. İşe yarayan ilk tükenmez kalem. Tükenmez kalemdeki mürekkep, dönen küçük bir bilye aracılığıyla kağıda aktarılır. Mürekkep neredeyse anında kurur. İşte bu kadar. Sonunda kartpostalımı yazdım. Brome kalemim sayesinde.
Ha?
Baron Marcel Bick, memnun oldum efendim. Biro'nun patentini kullanmak için bir anlaşma yaptım ve size en son icadımı sunmak istiyorum. Bu kalemin altıgen şekli sayesinde daha iyi tutuş sağlanıyor ve masadan yuvarlanmıyor. Şeffaf ve böylece içindeki mürekkep miktarını görebiliyorsun. Ayrıca fiyatı da son derece uygun. Herkesin yazabileceği bir kalem. İşte buyurun.
<laughs> Baron'un markası büyük başarı elde edecekti. Bu gördüğünüz kalemle neredeyse üç kilometrelik bir çizgi çizilebiliyormuş. Şimdi Pierrette'de yüzlerce kartpostal yazmak istiyorum. Tükenmez bir kalemle her koşulda yazabilirsiniz. Ağacın tepesinde, mağaranın dibinde, küvette bile. Ama uzayda yazamazsınız çünkü yer çekimsiz ortamda mürekkep akmaz. Güney kutbunda da olmaz çünkü mürekkep donar. Çölde ise daha da kötü. Sıcaktan dolayı mürekkep tanecikli hale gelir.
Bu yaşlı adam hala iyi görünüyor. Ha.
Ama artık şunu netleştirmeliyim. Ben yaşlı değilim.
Ah, teşekkür ederim maestro. Kamyon dolusu kartpostal göndermişsin.
<laughs> Aa, onları sana yazmak büyük zevkti. Tükenmez kalemle yazmayı seviyorum. Koca bir koleksiyonum var. Geri dönüştürülebilir plastikten, ahşap, metal, bastırmalı uçlu, dört renkli hatta sekiz renkli.
Teşekkür etmek için tükenmez kalemlerle senin portre resmini çizdim.
Oh, muhteşem olmuş. Teşekkür ederim. Oh.
Lütfen ne olur bize o güzel kalemlerinden birini ver.
Hayatta olmaz. Her şeyin bir zamanı var. Sizin zamanınız kas tüyüyle yazmak. Başka bir şey yok. Ve ceza olarak üç el yazması kopyalayacaksınız. Hadi bakalım işe dönün.
Ah.
Bir varmış bir yokmuş.
Şu inatçı saç teline baksana. Demek buradasınız. Yeni saç fırçamı nasıl buldunuz? Sapı ve başlığı var. Başlığında da bir sürü kıl var. Elbette saç şekillendirmek için kullanılıyor ama aynı zamanda saç derisinin ürettiği yağlı bir sıvı olan sebumu saç köklerinden uçlarına kadar yayıyor. Bu saçları koruyor. Hmm. Hmm. Aa, bir ödül törenine katılacağım. Çok iyi görünmem gerekiyor da. Ah, işte bu.
Aa.
<laughs> Ne oldu ki?
<laughs>
Ah, yine o inatçı saç teli çıkmış. Nerede acaba? Tüh, saç fırçamı getirmeyi unutmuşum. Ama sorun değil, hemen yenisini alırım. Hı. Hı. İnsanlar çok uzun zamandan beri saçlarıyla ilgilenmişlerdir. <laughs> Saçlara takılan türlü şeyler olur ve çıkarılmaları gerekir.
Aa, bu da ne? Harika.
Hey, bana da bırak biraz.
Hmm.
Ee...
Ay, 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 yılan ay.
<laughs> Kemikten yapılmış bir tarak. Bu inatçıyı hizaya getirmek için birebir. Aa, ya, ya, şu işe bak, galiba biraz bekleyeceğim. Hmm, e, fırça ilk olarak Avrupa'da on beşinci yüzyılda ortaya çıktı.
Sevgili hanımım, saçlarımı öyle bir incelikle tarıyorsunuz ki bu sadakatinizin bir göstergesi olmalı.
Benim bir katkım yok Pısi Hanım. Bu enfes fırça her şeyi kendi yapıyor.
Aa, muhteşem demek istiyor. Bu fırça hayvan kılları teker teker yerleştirilerek ustalar tarafından yapılmış. Sapı fil dişinden yapılmış.
Evet, bizim dişlerimiz sayesinde yapılmış.
Elbette fırça yapmak için bir hayvanı kullanmak kabul edilemez. Ama on beşinci yüzyılda bunu normal sayıyorlardı. iki bin on dokuzdan beri fil dişi ticareti yüz seksenden fazla ülkede yasaklandı. Ama ne yazık ki bu bazı insanları durdurmuyor. Ha, söylesene, beni İngiltere'ye götürür müsün?
Tarihteki ilk saç fırçası üretim şirketindeyim. on sekizinci yüzyılda kurulmuş.
William Kent, hizmetinizdeyim.
Memnun oldum Bay Kent. Peruğunuz e, e, çok özgün.
İyi bir tüccarımdır efendim. Bu küçük şeyin herkesin temizlik setinin vazgeçilmezi olacağını çabucak fark ettim. Bayağı göz alıcı değil mi? Ama senin saçlarına iyi bir fırça gerekiyor.
Ha, bir fırça yapmak için onlarca işçinin gerektiğini duymuştum.
Doğru. Fırçalardan iyi anlıyorsun yaşlı adam.
Ben yaşlı değilim. Sadece sakalım biraz uzun.
Saç telinde epey inatçıymış. Otur ben halledeyim hemen. Önce bu kremle canlandırıcı bir masajla başlıyoruz.
Bu da ne böyle?
Öğütülmüş özel bir tozdan yapılıyor. Saçlarını ferahlatır. Son olarak tozları ve kirleri temizlemek için güzelce fırçalıyoruz. Aa, affedersin, bazen böyle oluyor. Neden bilmiyorum. Ama seni biraz değişik gösterdi.
Hmm, buna değişik değil, komik diyelim. Komik diyelim. Fırçanın saça sürtünmesiyle statik elektrik üretilir.
Sana güzel bir yıkama lazım.
Soğuk suyla mı dedin? Teşekkür ederim ama almayayım. Hoşça kal ve modern bakış için sağ ol. Bence bu saç sorunu Londra'daki Mason Pearson'ın laboratuvarında çözülecek gibi duruyor.
Ah maestro, hoş geldin. Kauçuk yastıklı pnömatik saç fırçası icat ettim. İhtiyacın var gibi görünüyor.
Aa, evet sanırım.
O halde buyur, otur lütfen.
<laughs> Artık statik elektrik yok. Muhteşem.
Maestro?
Aa, kauçuk harika bir yalıtkandır. Bu yüzden fırçalama sırasında statik elektrik oluşmaz ve saçlar dikleşmez.
Ama neredesin sen? Ha?
Çok teşekkür ederim. Sayende törene saçım komik görünmeden katılabileceğim. Ama ondan önce size şahane bir kadını tanıtmak istiyorum. Karşınızda New Yorklu muhteşem kuaför Lida Newman.
Ve kıvırcık saçlar için ilk fırçanın mucidi.
Bunu başardığınızda on üç yaşındaydınız. Oh harika. Neden bu kadar özel anlatır mısınız?
Sizin de bildiğiniz gibi her saç tipi için aynı fırça kullanılmaz. Düz saçlar için aralıklı dişli fırça gerekir. Kalın saçlar için düz fırça tercih edilmelidir.
Peki ya ben?
Hmm. Ama kıvırcık saçlar Bay Acelecinin saçları gibi bu fırçaların hiçbiriyle olmaz.
Ay, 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 dur, ay, ay, dursana, ne yapıyorsun sen?
Kusura bakma ama gerçekten çok hassassın. Fırçamın geniş aralıklı kılları kıvırcık saçlara derinlemesine girer. Ayrıca naylon kıllar doğal kıllardan çok daha dayanıklıdır.
Kepeği toplayan özel bir bölmesi bile var. Ne kadar da zekice. Hı? Oh.
Ah!
<laughs> Saçına bakın.
Hı?
Ah, amanın.
Sakin olun. Birkaç düz fırça darbesi, biraz parlatıcı ve tamamdır.
Ah, çok teşekkür ederim. Şimdi gitmem gerek. Törene zar zor yetişeceğim.
Ah maestro, bu akşam kuaförü benim. Lütfen otur. Sana çok iyi bakacağım, merak etme. Önce saç kurutmayla başlayacağız. Şimdi elektriklenmeyi önlemek için düzleştirici fırça kullanacağız. Son olarak sıcak hava fırçasıyla şıklığı tamamlıyoruz. <laughs>
Çiçekli, kıvırcık, özgün saçlar bize hayran bırakıyorlar, etkiliyorlar. Ve şimdi en iyi sakal ödülünü sunmaktan mutluluk duyuyorum. Bu ödül Maestro'ya.
Hmm. Ah, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs> Ah, oh. Fırçalanmayı hak etmişim galiba. Ah.
Bir varmış bir yokmuş.
Ah, inanamıyorum. Bu iş bayağı zor. Ama satış görevlisi bu bel ağrısı için özel sandalyeyi bir çırpıda kurabileceğimi söylemişti. Ah, ah, olmadı. Talimatsız deneyeceğim artık. Bu sanırım taban kısmı, yani dört ayak. Bu da sırt dayanağı. Geriye sadece oturak kaldı. Ah, işte burada. Tada! Hmm. Bu düşündüğünden de çok karmaşıkmış. Merhaba hanımefendi. Özel bir sandalye sipariş etmiştim ama kuramıyorum.
Müşteri temsilcilerimiz şu anda meşguldür.
Hı?
Tahmini bekleme süreniz iki saat otuz dakikadır.
Affedersiniz ama ben... E, ah! En iyisi sağlam ve rahat bir sandalyenin nasıl yapıldığını anlatacak birini bulmak. Hadi gelin şu sandalyeye bakın. Gerçekten şahane. Ve muhtemelen insanlık tarihindeki ilk sandalye.
Teşekkür ederim sakallı adam ama çok ilgi göreceğini zannetmiyorum. Mısırlılar yere oturmayı tercih ediyor. Sandalyeleri sadece zenginler kullanıyor.
Oturak kısmı bitki liflerinden yapılmış, sırt kısmı ince oyma ahşaptan. Hatta değerli taşlarla süslenmiş muhteşem bir eşya. Oh, şey oturabilir miyim acaba?
Bu sandalyeye oturmanı yasaklıyorum.
Hı?
O sandalye sevgili efendimiz için ayrılmıştır.
Şey affedersiniz. Sadece biraz oturmak istemiştim. <laughs> Belim çok ağrıyor da.
Sana söyledik, bu sandalye efendimizindir.
Sevgili, sevgili efendimiz.
Vıdı vıdı vıdı. Sevgili efendimiz hep puan topluyor. Bu kadar da olmaz.
Ne dedin sen? Gel de yüzüme söyle.
Ah beyler lütfen tartışmaya hiç gerek yok. Oturalım, sakin sakin konuşalım. Um.
Amanın kaçmam gerek. Hı?
Maestro,
Hı? Aa, özür dilerim Sokrates. Dersini bölmek istememiştim.
rahatsızlık vermiyorsun ama yorgun görünüyorsun. Biraz oturmak ister misin?
Aa, teşekkür ederim.
Bu bir klismos. Filozoflar ders verirken geleneksel olarak bu tahta sandalyede otururlar. Kavisli sırt dayanağı vücudu çok güzel sarar, çok da rahattır. Modern bir sandalye anlayacağın.
Aa, gerçekten çok iyi geldi.
Hı. Au!
Umarım ona bir şey olmaz profesör.
Ben de öyle umuyorum. Klismosumu çok severim.
Çin İmparatorluğundayız. Buradaki mobilyaların hepsi yere yakın. Çünkü insanlar yerde oturuyor. Bu dönemde Çin'de sandalye falan yok.
İmparator Ling'in önünde nasıl ayakta durmaya cüret edersin?
Memnun oldum İmparator.
Aa, yaklaşıyor suçlu bu, yakalayın!
İmparatora yaklaşmak yasak. İmparatorun önünde ayakta durmak yasak. İmparatorun gözüne bakmak yasak.
E, peki ben bu sandalyeyi alıp gideyim en iyisi.
İmparatorun havasını solumak bile yasak.
Aa, bu o meşhur sandalyelerden biri. Teşekkür ederim muhterem yaşlı adam.
Ben yaşlı değilim. Sadece sakalım uzun. Hem bu sandalye benim değil bu.
Muhafız, bu sandalyeyi istiyorum.
Hmm. İmparatora karşı gelmek yasak. İmparatorun önüne uzun sakallı çıkmak yasak.
Aa, on yedinci yüzyılda teknik ilerlemeler sayesinde sanatçılar oturak ve sırt dayanakları kadife ve halılarla süslenmiş sandalyeler üretmeye başladılar.
Selamlar kontum. Arzu ederseniz bugünkü dersimize başlayabiliriz.
Sen de kimsin?
Sandalyeye bakmaya geldim.
Hmm. U ah!
Oo.
Ah! Ah! Gülmeni yasaklıyorum.
<laughs> on dokuzuncu yüzyılda sandalye artık bir güç sembolü değil, artık her evde bulunuyor. Bunu mümkün kılansa üretim bantları. Hı? Bakalım bunlar daha mı sağlam? Hı hı.
Burada ne arıyorsunuz acaba?
Aa şey, ben maestro, belim ağrıyor da hem ergonomik hem sağlam bir sandalye istiyorum.
Ah, tam da yerindesiniz. Ben Mikael Tone. on dört numara sandalyesini icat eden marangozum. Ah, bu kadar zarif ve sağlam başka sandalye bulamazsınız ve sadece altı tahta parçası, on vida ve iki somunla yapılıyor. Daha az zaman, daha az alan ve daha az para.
Hey sen burada boş boş ne duruyorsun? Hadi işinin başına. Oyalanmadan devam hadi.
Au, affedersiniz, yanılıyorsunuz. Ben sadece... Hı? Hı?
Oh, oh, durdurun şu makineyi çabuk. bin dokuz yüz altmışlarda kauçuk kıtlığı üreticileri yeni malzemeler kullanmaya yöneltti. Naylon ve polyester gibi. Bu da onları cesur şekiller ve rengarenk tasarımlar hayal etmeye itti. iki binli yıllarda yeni teknolojiler sayesinde tasarımcılar yeteneklerini özgürce ifade ettiler.
Oh, merhaba beyefendi. Yorgun görünüyorsunuz. Sandalyemi ister misiniz?
Aa, muhtemelen bana biraz küçük gelir ama teklifin çok nazikçeydi.
Annem hep der ki yaşlılara karşı nazik olmalıymışım.
Aa, sanırım en iyisi evime dönmek. Seninle ne yapacağım ben şimdi? Hı?
Merhaba efendim. Sandalye setinizle ilgili bir sorun yaşadığınız için bizi aramışsınız, doğru mu?
Aynen öyle. Bakın durum böyle.
Hmm. Oturmak için pek kullanışlı değil ama sanat eseri olarak oldukça ilginç görünüyor. Ama bence asıl yeri Çağdaş Sanat Müzesi olmalı.
Gerçekten mi?
Bunu bu harika son teknoloji ergonomik sandalyeyle değiştireyim.
Hı?
Tam bir mühendislik harikası. yüz elliden fazla pozisyonu ayarlanabilir. Sırt kısmı kavisli ve çok yumuşak. Oturak hafif öne eğimli. Bu da kan dolaşımını kolaylaştırır.
Ah, o zaman anlaştık. Uhuhu. Hmm, bu sandalye gerçekten çok rahat. Ama bir düşünsenize, sandalyemin bir müzede sergilendiğini inanılır gibi değil. Allah! İmdat! Hanımefendi vazgeçtim. Hala orada mısınız?